İngiliz Posta Ofisi kırk farklı ülkede aralarında iki kişilik akşam yemeği, alkolsüz içecekler ve dondurmanın da yer aldığı sekiz temel harcama kaleminin fiyatlarını mercek altına aldı. Tatil Fiyatları Barometresi adı verilen araştırmaya göre Türkiye en uygun fiyat sunan destinasyon oldu. Liderliği ise İspanya aldı. İngiliz Posta Ofisi'nin araştırmasına göre sekiz üründen oluşan alışveriş sepeti için İspanya'da otuz altı nokta on dört pound ödenirken İspanya'yı Sri Lanka, Çek Cumhuriyeti ve Bali takip etti. Araştırmaya göre Türkiye, Bulgaristan, Portekiz, Meksika ve Macaristan'ın ardından onuncu sırada yer aldı. Söz konusu ürünlerin Türkiye'deki toplam maliyeti elli iki nokta seksen dokuz pound oldu. Araştırmada Türkiye'nin sahil bölgelerinde fiyatların bir önceki yıla göre yüzde on altı gerileme gösterdiği de kaydedildi. Türkiye uygun fiyatlarıyla Mısır, Yunanistan ve Hırvatistan gibi Akdeniz'e kıyısı olan birçok destinasyonu da geride bırakmış oldu.